Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte zombi modumuza devam ediyoruz. İnşallah gebermeyiz. Oyun kasıyor zaten. Mutant zombi falan gelecek inşallah. İnşallah. Evet, biz lütfen bunları yapıyoruz. Şimdi bakalım hemen nelerimiz var. 13 tane. Çok iyi. Maşallah maşallah. Maşallah maşallah Mehmet. Benim bir yandan şu zombilerden kurtulmam lazım. Çünkü fark ettiyseniz bunlar büyüyor. Evet, bunlar dev oluyor. Gittikçe büyüyor bunlar. Çok iyi fark ettim ben gerçi. Çünkü baksanıza. Bunlar bayağı büyüyor. Evet, bunlardan kurtulmamız lazım. Çarpıcıklarını veren bir fikrim yok. Ben yatağımı koymayı unutmuşum ya. Hiç ama hiçbir fikrim yok. Ama zombilerden kurtulmam lazım hızlıca. Orta boylu zombiler gelmeye başladı. Mutant zombi gelirse benim ağzımıza eder. Direkt yanında doğacağım. Direkt başlarız. Abi zombi sesini açtım. Abi ya. Normal zombi. Oha, benim kadar zombi. Gidiyor. Çok ses var. Çok ses var. Deniz yapsana. Abi arkadaşlar hiç yok ya. Abi şaka yapıyorum. Anladım. Abi sadece son iki hakkım kaldı. Son iki hakkım kaldı. Ölürsem oyun biter. Benim gibi. Oyun biter. Birden bayağı verimli. Oha, büyülü baltayla geliyor adam. Abi ölürsem her şey çok kötü olur. Ölürsem bir hakkım kalır. O yüzden ölmemeye çalışıyorum da. Sonra düşündüm. Ben neden TNT? Bunları öldürmek için en iyi TNT'dir. Ama bizim barışımız yok. Dediğim gibi evet, barışımız yok. Ve geberebilirim.
Zaten zombiler etrafını sarmışken bunlarla uğraşamam. Yani gördüğünüz gibi adamların boyu büyümeye başlamış. Ve bu zombi silahından kaçmak imkansız gibi bir şey. Abi kaçabilirsin ama tutunamazsın işte. Çıkacağım yeri. Çıkacağım. Ben bunların hepsini haram edeceğim. Evet, zombiler şu an çok güçlü. Acayip güçlü. Adamların vuruşundan anlıyorsunuz ve şu seviye baltalı bana vurursa tek yerim. Şimdi baltalı bana vurmasın. Aslında o kadar fazla olsa da hangi büyü olduğunu bilmiyoruz abi. O yüzden çok dikkatli olmalıyım. 1, 2, 3. Let's go. Artık görmüyor değil mi? Zaman bende. Evet. Evet. Ben sana yardım etmemiz lazım. Evet. Evet. Oha, ben kaç tane öldürdüm? Ve bütün zombileri indirdim. Bu kılıç nasıl dayandı be? Abi. Şaka yapıyorsun sen. Şaka mı oğlum bu 2.64'lük steak. Ne bak. 2.64'lük steak çürük eti oldu. Zenginiz artık. Hippi hippi. Ama artık keşfetme zaman geldi. Ne bakayım. Şimdi kişi odun kırıp biraz buzda drift atacağız. Çünkü neden olmasın. Ben drift atmayı çok seven birisiyim. Vallahi şuradaki aletler gerekli her şeyi alacağım, sonra yallah yani. Kayakla şey yapacağım, drift atacağım. Etlerimiz pişmiş. Azıcık çürük et yememe gerek yok. Her şey gerek olacak ama. Oh, yedik vallahi yemeğimizi. İlk önce crafting table.
Ve sorunu harcıyorum. Şu lazım. Kalkanımızı kesinlikle. Şunları pişirelim. Bu lazım. Ve gerçekten en gerekli şey olan şeylerden biri. Yemekleri alalım. Pişmiş demir olmazsa olmazımız. Şunlardan bu arada bayağı çok şey çıkmış. Sonra bunu koyabiliriz. Altına şunu alalım ve bu madeni alalım. Ve kemik. Kemiğimizi almayı unutmayalım. Deniz yapma ya. Hep video çekeceğim. Ben eve gideceğim ben Deniz. Birazdan eve gideceğim ben. Video çekiyorum ya. Beni rahatsız etmiyorsanız böyle çekemem. Umurumda değil. Ben kesmek istemiyorum videomu. Evet, şimdi drift atma zamanı. Oo, neler çıkmış oğlum burada. Şimdi şu zırhı bir fullleyelim. Alo zengin. Şimdi hızlıca şuradan bir tane drift atacağım bir tekne yapacağım. Çünkü neden olmasın. Evet, artık istediğimiz kadar drift atabiliriz. <laughs> Let's go. Hazır mısınız? Bakmam lazım. Bug'a girdi. Kalkan bug'a giriyor. Kalkanı bir çekelim ya. Durun, ben bu kalkanları daha önce oynadım. Buna biniyorum. Ben bunu nasıl kontrol edeceğim? Arkadaşlar kontrollü sürerseniz daha eğlenceli olur fark edeceksiniz. Çünkü istediğiniz yöne dümdüz gidebiliyorsunuz. Dun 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 dun. Oha oha. Au. Uy. Aga ne ya? Ne bakıyorsun? Bakalım. Ya. Bak şurada da durun sen ya. Ya. Zombilere bir selam verelim. Hadi beraber. Ben kaçar. Hatta size bakayım ya. Bak size çok iyi bir selam vereceğim şimdi. Doğru yerinde durarsa şu. Evet, drift atmadan gelemiyorum da. Selamünaleyküm. Gelemedim ya, uzaklaştım. Hadi bay bay ya zombiler. Ana selamünaleyküm. <gasps> Yoksa kaç canını kurtar. Ne yapıyorsun? Minecraft kralı ne yapıyorsun? İsteyim tekneden. Hayır. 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 Abi. Abi sen ne yapıyorsun ya? Sen neden oturdun tekneme?
<laughs> Zombi tekne sürüyor. Ben bunu düşünmemiştim. Ben bu kadarını düşünmemiştim. Zaten biri drift atıyor bir yandan. Biri bana zaten takla atarak fake attı. Ben zombilerin bu kadar akıllı olacağını düşünmemiştim. Görüşürüz, bay bay insan zombiler. İstemiyorum, teknemi alabilirsiniz ama tekneyle kovalamayın, tamam mı? Adamlar tekne sürüyor. Hiç tekne istemiyorum. Hiç. Ben sadece böyle koşarak gidebilirim. Bir zombi nasıl tekne sürebilir ya? Adam resmen insan gibi tekne sürüyor. Sanki zombi değil insan ya. Allah Allah, bu ne oğlum? Adam zombilikten çıkmış insana dönmüş. Tüm zombiler ayrı bir dert ya bizim de. Böyle bak görmedim ben ya. Ama ben o tekneyi orada bırakır mıyım? Bırakmam. O yüzden geri almaya gideceğim. O tekneyi senden öyle bir alacağım ki zombi. O tekneyle birlikte gideceğim. Göstereceğim oğlum ben sana teknemi çalmak lazım. Adam resmen tekneyi sürüyor. O sahneyi görebilirsiniz. Gördüğünüz tekneyi sürdüğünü zaten. Görmediyseniz kör değilsinizdir. Çünkü ben de görmeyebilirim yani. Hadi baksana bile göremiyorum. Gördüm, elini oynattı adam ve tekne sürdü. Ben inanmıyorum öyle böyle bakılar olduğuna. Oğlum teknemi ver lan, yoksa ben seni alacağım. Madem tekneyi sürebiliyorsun, tekneye nasıl bindiysen öğreneceksin. Tekneye nasıl bindiysen şimdi ineceksin zombi. Kaşınma oğlum. Nerede bu zombiler? Kaçıyor işte. O tekneyi bana verin lan. İntikam ağır olur. Evet, şuralarda bir yerde. Ben o tekneyi ne kadar uzun saat gidiyorum ya. Teknemi ver, 100 tanesi işimizi bitir. Arkadaşım bir şey. Evet, sen. Tekneyi vereceksin. Tekneyi vereceksin. Abi tekneyi verin. Tekneyi. Tekneyi vermek bu kadar zor olamaz. Teknecikler.
Neyse, videomuz bu kadardı. Çünkü ben All Stars'ta devam edeceğim. Ve siz bunu çok sıkıcı olduğunu düşünerek çıkacaksınız. Videomuz da bitmiştir. Bunu kısa video haline getireceğim, öyle atacağım. 12 dakika sürecek sadece. İzlemeyebilirsiniz bu videoyu. Dediğim gibi. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bak, az önce koştu ya. Gördüm. O çok net gördüm. Neyse, video burada bitmiyor. O tekneyi alana kadar video burada bitmeyecek. <gasps> Abi. Büyüksün abi. Görüşürüz. Videoyu like attın mı lan? Atmadım mı? Geber o zaman. Siz video attınız mı? Atmışlar arkadaşlar. Böyle bir adam görmedim ben ya. Rahatsız, eyvallah eyvallah eyvallah. Takip etmiyorsunuz. Bundan bizi unutma falan diyordu. Hadi görüşürüz. Bye bye. Bye. Bye.